Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta tabii ki de bir şey yapmıyoruz. Gördüğünüz üzere şu an facecam var. Artı masa üstünü görüyorsunuz. Size bir sürprizim var. Dın, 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 dın. Evet, yeni mouse'um gençler. Everest Game SGM X7 Gaming mouse'tur. Ve makrosu var ama gençler, ben makrosunu hiçbir şekilde kullanmayacağım. Jitter click yapacağım. Şöyle de buraya basıyorsunuz. Gördüğünüz üzere hop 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 hop, renkleri değişiyor. Altında da hemen mousepad var. Şöyle gördüğünüz üzere. Evet arkadaşlar, bu video da bu kadardı. Bu arada hemen şöyle bir click maratona girmek istiyorum. Click maratona girip makroyu, yani o otomatik tıklamayı yapacağız. Bir de jitter click'i deneyeceğiz. 3, 2, 1. Şu anda otomatik tıklamayı görüyorsunuz. Şöyle basıyorum. Sadece buraya basıyorum. Tıklıyor. Şöyle koydum. 100, 100, 100, 100, 100, 100. Geç, bakalım kaç yapacak. 26 saniye var, var toplam. 170, 180, 190, 200. Bayağı geçti, bayağı geçti. 250, 260, 278 yaptık gençler. Şimdi ise jitter click. Jitter click görüyorsunuz gençler. Kendimi biraz sıkmam gerekiyor. Daha az oldu çünkü elim ağrıyor gençler, yapamadım. Hayatta geçemeyeceğiz. 217 yaptık. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi bay bay.